E, kalp cerrahı olmak istiyorum. Aslında en büyük hayalim böyle hastalarımı ameliyat ederken e, Kur'an-ı Kerim okumak. Yani ezbere bir şekilde. Hem onların faydası olacağını düşünüyorum.
Hı.
Böyle şeyler yapalım yani lütfen.
Bunları yapalım değil mi ya?
Yapalım.
Hay sana kurban olurum ben ya.
Arttıralım. Çünkü öbürkü dünyaya gittiğimizde biz Allah'a hesap verdiğimizde Allah ben oturdum diyemeyeceğiz. Demeye korkacağız sonra.
Değil mi?
Güzel işler peşinde koşalım lütfen.
Tamam, ne yapalım söyle kız. Söyle Eslem. Güzel iş söyle bana. Hadi yapalım. Ne yapalım mesela? Güzel işler peşinde koşalım derken tam olarak ne anlıyoruz bu başlığın altında?
Allah'ın ilk emri oku.
Hı, okuyalım.
Evet, çalışalım.
Hı.
İyi bir yerlere gelebilmek için yani çok çalışalım.
Evet.
Önemli olan çok çalışmak. Zaten bundan sonrası çok kolay. Toplum çok fazla değişti Bekir abi. Bana bir şey sorulsa bu büyüklerde ne yapmayı, buna ne çözüm ararsınız derseniz İlk önce büyüklerin çok sağlam bir eğitim almasını isterim.
Ne mesela, ne önerirdin?
Çok sağlam ama böyle yani akılları başlarına gelsin.
Hı.
Mesela annemle Hazreti Ömer dizisine başladık. Onları izliyoruz annemle birlikte.
Ha, çok güzel değil mi o?
Evet.
Evet. En çok nerede kaybediyoruz Eslem? En, en, en büyük golü nerede yiyoruz sence?
En büyük golü trendlere uymakla yiyoruz.
Yani sanki Batı'nın bize dayattığı şeyleri doğruymuş gibi kabul edip ve öyle yaşamaya çalışarak mı demek istiyorsun?
Evet. Evet, çünkü mesela şimdi trendler çıktı. Herkes onu yapmaya çalışıyor. Mesela tesettürlüler bile değişti yani. O yüzden trendlere uymamalıyız. Kendimiz gibi özgür yaşamalıyız.
Tesettür tarz değil farzdır diyorsun.
Evet.
<laughs> Bunlar çok geziyordu çünkü bir ara şeyde Twitter.
<laughs> Evet. Hayır.
Çok mutlusun yani.
Evet, çok mutluyum. Çünkü mesela elmayı koruyan bir kabuğu var. Elması koruyan kutusu var. Beni de koruyan bir tesettür var.
Hı.
E, tesettür bir ayet. Kafamda bir kumaş taşıyabilirim. Bunun da bana bir değeri var ama ben başımda bir ayet taşıyorum ve e, öbürkü dünyaya gittiğimde yani bu yüzden belki ödüllendirileceğim. Bunu da çok yani bunu düşünerek zaten örtünmeye bu kadar heves ettim.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey var Bekir abi. Genellikle aileler çocuklarını bazı konularda şey yapmaya çalışırlar. Yani böyle hani kapan, hani kap- bu yaşta kapanmazsın.
Hı hı.
Ben aileme, e, evet ben aileme dedim.
Ben kapanmak istiyorum dedin. Onlar sana dediler mi kızım iyi düşün bak bu çok önemli bir karar falan diyesin.
Birazcık daha yaşın gelsin. Çünkü onlar da şuradan düşünüyorlar. Hani birazcık şey yapınca sıkılır mı? Ondan sonra başını açmaya çalışır mı?
Hı.
Ben dedim yok hayır. I-ı, asla. Çünkü çocukluğumdan beri hayalim hem hafız olmak hem kapanmak.
Hı hı.
Ee, hatta benim bir tane videom var. Orada bile diyorum ben kapanacağım, ben tıp okuyacağım diye.
Aslında konuklarıma böyle hitap etmem ama böyle kendimi tutamıyorum. Peki annen ne iş yapıyor bebişim?
Benim annem şu an <laughs> benim annem şu an ilahiyat okuyor. M T öğrencisi.
İlahiyat okuyor maşallah. M T O öğrencisi Yusuf Kaplan hocamın öğrencisi.
Evet. Evet, evet.
Tamam belli. Bir el değmiş.